Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çatıya bir küçük bir soba kuracağız arkadaşlar. Üzerinde çay, kestane ve o tarz ufak tefek şeyler için yapmayı düşündüm arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar iyi oldu, ne kadar kötü oldu. Yorumu size bırakıyorum. Video sonunda zaten her şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada burada bir baca yok. Yani aşağıdan gelen bir baca var ama baca deliği yok diyecektim daha doğrusu. Şimdi önce baca deliğini açacağız arkadaşlar. Tabi bunlar biraz hızlandırılmış ve aralardan kesilmiş bir şey. Yaklaşık bir 40-45 dakika kadar falan sürdü burasının. Yani şu sobayı kurmamız. Elimi tuttuğum yeri arkadaşlar deleceğim önce. Tabi bunu hiltiyle yapmak gerekiyor ve yavaş yavaş kırmak gerekiyor. Çünkü olduğu gibi baca indirmeyelim aşağıya diye. Bunun haricinde arkadaşlar hala daha abone olmadıysanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizler bana destek verdikçe ben bunlardan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Her daim arkadaşlar. Her daim söylüyorum. Her daim size elimden geldiğince her şeyi yapacağım. Bilmiyorum bakalım arkadaşlar ne kadar ne olacak. Bu arada 5200'e az kaldık arkadaşlar. 10.000 abonede arkadaşlar dediğim gibi iki kişiye Royal Pass çekilişi olacak. Bir arkadaş da kendisi hediye edecek. Toplamda 3 tane Royal Pass çekilişimiz olacak arkadaşlar. Olur da arkadaş size Royal Pass vermezse yine ben veririm. O da sıkıntı değil. Bu arada Mero yeni bir şarkı çıkarmış. Ben elimi sana verdim. 9.4 milyon görüntülenme almış bir haftada. Wow. Arkadaşlar baca deliğini kırdım, deldim. Daha sonra oraya bir tane bilezik ayarladım arkadaşlar. O bileziğin etrafını şu an mastiklerle çekiyorum. Mastik normalde çok yanıcı bir madde ama her şeyin bir şeysi var. Etrafı aşağıları yukarıları mastik çekiyorum. Bazı arkadaşlar sormuşlardı burayı ne yapacaksınız diye. Normalde alçıpanla kapatacaktım ama daha sonra basit bir şey uygulayayım dedim. Duvar kağıdı ayarlayayım dedim. Ve duvar kağıdı da oraya ufak bir hava kattı. Tabi bunu bittikten sonra daha iyi anlayacaksınız. Çünkü siz kamerada baktığınız zaman arkayı dört dörtlük göremiyorsunuz arkadaşlar. Bunu sadece buraya gelenler şey yapabiliyor. Bunu da Instagram'da paylaşacaktım. Paylaşmadım bugün. Size bir sürpriz yapayım diye. Yaklaşık 4 dakikalık bir video oldu. Kısalttıktan sonrası. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir yanlışımız olmuşsa da affola.
Şu an bacalarımızı taktık arkadaşlar. Sobamızı kurduk. Duvara ısı fazla vermesin diye. Yani aslında onun farklı, yani hiçbir şeye faydası yok ama yine de olsun. Yukarıda straforlar olduğu için yukarıdaki straforlara şey olmasın diye, zarar vermesin diye onları taktık. Daha sonra bunu bacaların arkalarına takıyoruz arkadaşlar. Şu an sobamızı kurduk. Soba koruyucularını kurduk ve ateşimizi yaktık. Şimdi aşağıdan kim gelecek bilin bakalım. Tabii ki ben. Hem de yalın ayak geliyorum arkadaşlar. Demek ki burası o kadar sıcak. Arkadaşlar burayı sırf zevk için, yani orada oturup çay, çorba vesaire için yapılan bir yer. Burası bildiğiniz gibi yayın odam benim. Ve çocuklar için bir eğlence yeri oldu artık. Bir de şimdi küçük bir soframız gelecek yakında. Onu da takacağım. Onu da bir küçük videosunu çekerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.